Çok kıymetli Hürriyet Mahallesi sakinleri, çok kıymetli konuklar, hepinizi bu açılış dolayısıyla saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tabii bu Hürriyet Mahallesi'nde bu seçim bürosunun açılmış olması önemli ama içerisinin de dolu olması o da önemli. Sabahleyin erken saatte açılıp akşam da geç saatte kapatılması önemli. İçeride insanlarımızın sohbet edebileceği, toplantıların yapıldığı kalabalığı sağlayabileceğimiz durum da önemli. Seçim büromuzun da Hürriyet Mahallemize, ilçemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.